Alo. Alo. Buyurun. Doktor Bey ameliyatta şu anda. Buyurun.
Ultrason.
Buyurun.
Hasan ultrason al.
Evet. Onu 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 nörolojiyle görüşeceksiniz.
Şimdi bir ultrasonla bakacağız ayağınıza.
Nöroloji, beyincilerle görüşeceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Evet, o bizim bölümün şeyi değil o, tamam mı? Onu nörolojiciler bilir.
Masaya çek masaya.
Beyin kanamasını, tamam mı?
Git masaya çek biraz.
Tamam, doğrudur da işte kalple alakalı bir şey olsaydı yardımcı olurduk da o varis geçirmiş, beyin kanaması geçirmiş, ona nöroloji bakar,
Fotoğraftan çek ben.
Şimdi bir ultrasonla bakıyoruz.
tamam mı?
Evet.
Geçmiş olsun.
Damarımızda genişleme var.
Anladım. Geçmiş olsun.
Ultrason da çek.
Küçük bir iğne yapacağım şimdi.
Ultrason çek. Tamam.
Mustafa, ultrasonu da göster tam net bir şekilde. Ya yaklaş göster bence.
Ay tamam tamam. Ultrason yaklaştırsana.
İşlemimiz bitmek üzere.
Evet.
Bu ayağımın aşağı bileğimden beri böyle aşırı derecede ağrıyor.
Evet, birkaç işlem yapacağız size.
Evet.
Son bir dakikamız. Şimdi bir kasığınızda ultrasonla kontrol.
Tuğçe sen ultrason çeksene. Sen ultrason çek. Orada baktım.
Gelebilir
Direkt gel biraz daha ultrasonu göster. Ultrasonu göster. Hocanın oradaki şeyini, kateterini falan göster.
Tamam, kateteri yerleştirdik. Çekelim elimizi.
Mustafa sen buraya çek, Tuğçe oraya çek. Tuğçe sen sadece ultrason çek.
Arkasına S S kateteri. O ne?
Mustafa form yazdın mı?
Hı. Evet. Gel buraya.
Çeksene abi.
Son bir yerimize bakıyoruz.
Evet.
Kateterimiz burada. Çekiyoruz.
Çektir.
Kateterimizi yerine koyduk. Bastıralım.
Oğlum bak utanmıyor.
Şimdi bastıracağız, hafif yanma olacak.
Utanmıyor ha.
on saniye geçecek, ona kadar say.
Oğlum seni geçiyor. Valla adam ya.
Tamam.
Bastırıyoruz.
Seni geçiyor. He?
Geçmiş olsun. Bastır.
Sağ olun.
İşlem bu kadar.
Evet.